Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl'a giriyoruz. Uzun zamandır şey yapmıyorum yani. 1-2 haftadır çekmedim herhalde. Karla kasalım bence. 2v2 ve başlıyoruz. İnşallah yenerim. Kıstım. Beni duyun diye. Bu Carl da çok şey ya. Neyse. Yes, tuttum. Evet, şöyle şöyle şöyle. Yes. Ya bu bot ya. Ne yapıyorsun sen? Yürümüyor ki adam. Neyse. Üf. Evet. Hadi. Kendimi göstereyim. Evet. Şöyleyim. Bununla konuşuyorum. Hayır. Üf ya, yenildik. Üf. Mikrofonum yok, ben de bunu kullanıyorum. Sesim daha yakındır umarım. Hayır. Tutamadım arkadaşlar ve ses biraz sallanıyormuş gibi olabilir. Sonda ASMR yapacağız. Carl kasmak biraz malca geldi. Şöyle indir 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 indir. Ne seçelim arkadaşlar? Duruyorum bir dakika.
Evet. Şöyle. Size belki videonun sonunda ASMR yapabilirim. Bir de şey yapabilirim. Kedimi gösterebilirim. Şey mi alalım? Oli. Oli alalım. Şöyle bir dakika arkadaşlar. İnşallah yanımdaki kişi map'lamış yener inşallah. Şöyle. Hadi. Son anda atamadım arkadaşlar. Ve gol oluyor. Oli oynamıyor biliyor. İnternet gidiyor. Ya. Hadi hadi. Gol. Hadi. Pas. Dur. Vuramaz. Üf ya, nasıl? Orada iz bıraktım ama şey oldu. Hayırdır lan sen? At. Evet. Hadi. Hadi. Abi o eski olduğu yerden nasıl olduğu yere nasıl orta basıp ateş ediyor gördünüz mü? İşte bunun şeyi adaletsiz. İnternet gitti. O dislike var ya, dislike. İşte sana giriyorsun. Arkadaşlar kulübüm Kıvanç'ı takip. Yani değişik olabilir. Biraz büyütelim mi? Dur şöyle. Şöyle. Çok fazla büyüttüm. Daha iyi görün. Ha. Lan.
Hediye talanı. Arkadaşlar Mortis mi yapsalım? Dur. Oli bence en iyisi ya Oli. Ya Oli diyorum. Bu bence bunun adı Oli olmalıydı. Bunun adı Oli olmalıydı. Çok çünkü Oli adı yakışıyor ona bence. Daha çok buna yakışıyor Oli adı. Şöyle arkadaşlar kulaklığım sayesinde duyuyorsunuz siz. Seni şunun işini alabilir miyim? Hadi. Hadi gir. Yes. Girdi arkadaşlar. Şu kulaklık düşüyor. Üf. Ya şansım. Gir. Girmedi. İçine girse de şey oluyor. 1000 hasar alıyor. Bir şey de atamıyorsun ki. Ne yapalım? Uzaktaki köprü. Şöyle. Önerinizi duyuyor gibiyim. Colette. Arkadaşlar yorum yapın ki görev yapabileyim. Yani paralı değil ama görev. Paralı olanları göstermiyorum. Üzgünüm. Şu ya. Geç önüne. Colette'e de hiper şarj kostümü gelmeli. Hadi be. Şöyle 51 bizimki. Şuradan bakarsınız. Hayır hayır hayır. Tabi koltuğun menzili daha uzun olduğu için daha şey oluyor. Bak gittik şu an birden bile bire.
Abone olun ki canlı yayın yapıp takım kodumu gösterip gelebilirsiniz. Yani vallahi yapacağım. 15 aboneden sonra şey oluyor canlı yayın. Benim 5 abonem var. Onun için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya şu diğer sezonun şeyi var ya, Melody'nin kostümü çok değişik yani. Beğenmedim. Melody kostümü kötü ya. Normal hali bir de daha güzel. Bak bana bastıracak ultisini. Bastırdı ama arkadaşı tuttu. Hayır. No Brawl arkadaşlar. Canlı yayın yani 15 aboneden fazla olayım. Brawl Stars'ta canlı yayın açacağım. Yani şey açacağım. Canlı yayın açıp şey yapacağım. Takım kodumu gösterip sizi çağıracağım. Onda kostüm puanlama, ebelemeç falan var. Yani yendik. Oy, yendik yendik. Evet arkadaşlar, sesim güzel geliyordur inşallah. Ay telefon düştü. Neyse. Artık siz de YouTuber'ların yani YouTuber'ın yanında olacaksınız. Brawl Stars'ta da şeyimi göstereyim mi arkadaşlar? Kulübümü. Durun. Şöyle. Video çekiyor değil mi? Lan şeye girdim. Ne oluyor? Ne yapacaktım lan? Aç şu kamerayı. Şöyle. Şöyle yapacağız. Şöyle indireyim şeyi. Şunu. Anneyi indiriyorum. Bak. Benim kulübümün Ha doğru, ben kulübümden çıkmıştım. Yani kulüp kurup gelirsiniz. Ya üf. Beni atın kulüpten.
Ya üf. Kulüp etkinliği bitince çıkarılacak herkes diyor. Üf. Neyse. Şöyle. Nulls Brawl'a katılırsınız arkadaşlar artık yani yapamıyorum. Çıkamıyorum, etkinlik bitmedi. Bitse. Bunu ağzımda tutacağım. Şaka şaka, böyle konuşacağım. Merhaba. Tutayım mı? Ne yapalım arkadaşlar? Bir oynayalım. Kulübümü bir daha gösteriyorum. Kıvanç'ı takip. Yani Nulls Brawl olduğu için şey oluyor. Neydi lan? Hatırlamaya çalışıyorum. Kulüpte 100 kişi olabiliyor. Size Nulls Brawl nasıl indirebildiğini öğreteceğim. Google diyelim. Şöyle yukarı çıkarttım kendimi. Şöyle ne yazalım? Neydi? Nulls Brawl. Nulls Brawl. Bak buna basacağız. Yine de aç diyeceksiniz. Yani dosya indiriyor ama zararlı olabilir diyecek ama bir şey olmayacak yani. Buraya basıyorsun. İndirmeye hazır diyorsun. Ondan sonra dosya indirilecek. Böyle Mobile telefon numarası istiyorsa verme. Bazıları bak bu siteye ulaşılamıyor. Diğer siteye yapın. Bak telefon numarası istiyor. Bundan almayın. Nulls Brawl APK. Şu resmi. Nulls Brawl APK indir.
Telefon numarası istiyorsa indirme. Yani indirmek için indiriyorlar ama bence bundan indirin. Çünkü bu şey, bak dosya indir APK yazıyor. İşte onu yükleyince yükleniyor yani. Dosya indiriliyor ama hiçbir şey olmuyor, yemin ederim. Ben indirmiyorum çünkü bende Nulls Brawl var. Ve size Mobiz, yani bu kadar şey olsun bence. Ve size Mobizen indirilip ve video çekildiğini gösterebilirsem arkadaşlar sevinirim. Şöyle. Şuraya Mobizen yazın. Mobizen. Mobizen. Mobizen, şuna tıklayın. Aç diyeceksiniz buradan. Bak böyle nasıl oluyor biliyor musun arkadaşlar? Nasıl video çekiliyor? Eskiden <laughs> ben bunu çekmiştim ama başarılı olamamıştım tabi. Onun için gönderdim mi göndermedim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum da. Çık. Bak video nasıl çekildiğini göstereceğim. Şöyle. Böyle indireceksiniz. Şey yazacak orada. Giriyorsunuz ya, şöyle basıyorsunuz aç'a. Ondan sonra orada bir şey yapacak. Bak ben bir sürü video çekmişim. Bunu çekmişim ama sildim bunu çünkü yapamadım. Bence bak bu da şeyli. Şöyle. Bak buraya da yapamamışım. Ben de size işte şey sunuyorum. Yine siz yaparsınız arkadaşlar bence. Çünkü bende olmuyor. Böyle bir şey çıkacak, böyle tamamlayacak bir şeye. Tek şeylik program çıkarsanız yani o dolmuş olmuyor arkadaşlar. Şöyle büyüt. Büyüt büyüt. Küçültüyor. Çık şuradan. İşte arkadaşlar şöyle şunu bir şey yapamıyorum ki.
Lan şey oluyor bu. Bozuldu. Yanlış yeri gösterdim. Yani bence KineMaster da var. KineMaster'lı çekebilirsiniz ama KineMaster'ın ben olayını bilmiyorum. KineMaster. Bak şu. Video düzenliyor böyle. Belki ben de çekerim böyle. Edit medit. Ve size bu kadar şey verdim arkadaşlar. Ne olur abone ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.